Ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç gündeme damgasını vuran İmralı tartışmaları ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Tunç, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Meclis Komisyonu'nun İmralı'yı ziyaret etmesine yönelik çağrısına yanıt verdi. Tunç, Selahattin Demirtaş'la ilgili değerlendirmelerde de bulundu.
Günlerdir süregelen İmralı'ya gidilsin mi, gidilmesin mi tartışmalarına bir nokta koyulmalıdır. Sürecin asıl muhataplarından birisiyle doğrudan temas kurulamayacaksa sonuç nasıl alınacak? İlerleme nasıl kaydedilecek?
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin İmralı ile görüşme açıklamasına yanıt verdi.
Sayın Bahçeli'nin de e, bugün ifade ettiği e, İmralı'ya Meclis Komisyonu'nun ziyareti konusu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki e, Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun vereceği karar doğrultusunda e, bu gerçekleşebilecektir. E, bu yöndeki e, takdir yetkisi tamamen komisyona aittir.
Tunç, Türkiye'nin terörsüz bir geleceğe odaklandığını söyledi. Terör örgütünün fesih kararı sonrası yeni bir sürece girildiğini hatırlatan bakan, mecliste kurulan ilgili komisyonun çalışmalarını sürdürdüğünü belirtti.
Hep beraber komisyonun bu yönde vereceği kararı bekleyeceğiz arkadaşlar.
Gündemin bir diğer başlığı ise Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş hakkında verdiği ihlal kararıydı.
Şu anda AİHM kararı e, Ankara Bölge İdare Bölge Adliye Mahkemesi'nde yirmi ikinci Ceza Dairesi'nde e, karar bu noktada dairenin vereceği karar bekleniyor.
Ayrıca İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütü davasının televizyonlardan canlı yayınlanması konusunda da konuşan Tunç, Ceza Mahkemesi Kanunu'ndaki açık düzenlemeleri hatırlattı.
Özellikle e, ceza yargılamasında Ceza Muhakemesi Kanunumuzun e, yüz seksen ikinci maddesi duruşmaların aleni olmasını düzenliyor. Duruşmalar açıktır. Herkese açıktır duruşmalar. E, ancak yüz seksen üçüncü maddede ses ve görüntü alınması noktasında bir yasak söz konusu. yüz seksen üçüncü maddede eğer bir değişiklik söz konusu olursa bu meclisimizin takdirinde olan bir husus. Tabii bu konuyu değerlendirecek olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. yüz seksen üçüncü maddede duruşma salonlarında görüntü e, gerek fotoğraf çekme gerek video çekme şeklindeki mevzuatımızda yüz seksen üçüncü maddede bir engel e, söz konusu.